Hepinize merhaba. Ankara'nın Halep stratejisini konuşacağız bugün. Türkiye Halep'teki gelişmelere dahil mi değil mi? Türkiye'nin desteklediği gruplar nedeniyle Türkiye dolaylı olarak bu saldırılarda fiilen yer almış oluyor mu, olmuyor mu? Bugün bunları tartışacağız. Zira Dışişleri Bakanı HakanFidan Halep'te yaşanan gelişmelere Türkiye müdahil değil diyor. Peki öyle mi? Dört göstergesi var bunun ve o dört gösterge tersine Türkiye'nin fiilen dahil olduğunu gösteriyor. Nedir onlar? Bir, SuriyeMilliOrdusu. Biliyorsunuz SuriyeMilliOrdusu doğrudan Ankara'nın kurduğu bir örgüt ve maaşını Ankara veriyor. Ve SuriyeMilliOrdusu Halep'e saldırıda HTŞ ile Heyet Tahrir Şam'la birlikte hareket ediyor. Nitekim AKP hükümetine yakın gazetelerde zaten günlerdir bunu yazıp çiziyor. Bu durumda sormamız lazım. Ankara'nın denetimindeki, maaşını Ankara'nın verdiği SuriyeMilliOrdusu nasıl oluyor da Ankara'ya rağmen, Ankara'nın dahli yoksa Ankara'ya rağmen bu saldırılarda yer alabiliyor? Üstelik Ankara'nın terör örgütü kabul ettiği HTŞ ile birlikte hareket ediyor. Gelelim ikinci göstergeye. Dışişleri Bakanı Sözcüsü Öncü Keçeli resmi bir açıklama yaptı. O açıklamanın içinde çok önemli bir cümle vardı. Dedi ki İdlib'e saldırılar konusunda biz uyarmıştık. Bugün yaşananların nedeni o saldırılardır. Yani sözcü özetle diyor ki onlar İdlib'e saldırdı. Efendim bunlar da karşılık olarak Halep'e saldırıyor. Bu bir nevi Halep'e saldıranları da bir gerekçesi olduğu için olumlayan bir bakış. Ama üç nedenle sorumlu. Nedir o ne nedenler? Bir kere Ankara Suriye'yi ve onları destekleyen Rusya ve İran'ı İdlib'e saldırmakla suçlamış oluyor. Halbuki Rusya ve İran Türkiye'nin Astana ortakları. Diğer yandan saldırmak ifadesi üzerinden devam edersek İdlib Suriye'nin toprağı. Dolayısıyla Suriye ordusunun İdlib'e operasyonunu saldırı olarak değil, terörle mücadele harekatı olarak nitelemek lazım. Oysa Halep'e saldıranlar en azından Ankara öyle kabul etmese bile en azından Suriye devleti nezdinde terör örgütüdür. Bu durumda Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü kurduğu bu neden sonuç ilişkisiyle aslında bu durumda Halep'e saldırıyı olumlamış olmuyor mu? Gelelim üçüncü göstergeye. Türkiye'nin dahli yoksa hükümete yakın medya neden bu terör örgütlerinin Halep'e saldırısını sevinçle haberleştiriyor? Neden Yeni Şafak başta AKPmedyası işte 3 günde harita değişti diyerek HTŞ'nin yani bir terör örgütünün, Ankara'nın terör örgütü kabul ettiği bir örgütün egemenlik alanını arttırdığını gösteren haritaları böyle sevinçle yayınlayabiliyor? Bu nasıl olabiliyor? Ankara'ya rağmen AKPmedyası bunu yapabilir mi?
Gelelim dördüncü göstergeye ki bu en önemli konu. Bakınız, İdlib'deki gruplardan son tahlilde biliyorsunuz Ankara sorumlu. Niye derseniz bir kısmınız anımsayacaktır. Suriye ordusu Rusya'nın hava desteğiyle İdlib'deki bu cihatçı terör gruplarını temizleyecekti. Ancak Ankara dedi ki durun ben silahsızlandıracağım deyip sorumluluk aldı. Zaten Astana Anlaşması denilen o 10 maddelik anlaşmanın da aslında esası buydu. Peki ne oldu? Aradan yıllar geçti. Ankara bir türlü İdlib'deki grupları silahsızlandırmadı. Bunu zaman zaman silahsızlandıramamak diye açıkladı ama ortada böyle bir sonuç var. Daha ilginci de şu, bu süreç içerisinde ne oldu? HTŞ denilen terör örgütü İdlib'de en büyük grup haline geldi. Ve bugün işte bakanları da olan bir hükümet olmuş durumda İdlib'de. Hani Ankara HTŞ'yi terör örgütü kabul ediyordu? Yoksa bu kararı sırf BM kararı diye göstermelik olarak mı aldı? Dolayısıyla İdlib'deki silahlı gruplar silahsızlandırılamadıysa ve tersine daha çok silahlanabildiyse ve şimdi o silahlarla da Halep'e saldırıyorsa bunda Ankara'nın hiçbir sorumluluğu yok demek oldukça güç. Ve Astana garantörleri olan İran ve Rusya da öyle düşünüyor olmalı ki Halep'e saldırıyı öncelikle Astana Anlaşması'nın ihlali diye yorumluyorlar. Önceki yayınımızda önemli vurguladım. Halep aslında İsrail'in yeni cephesidir diye. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu 26 Kasım'da Lübnan'la ateşkesi kabul etmek zorunda kalmıştı. 27 Kasım'da da Suriye Milli Ordusu ve HTŞ Halep'e saldırıyı başlatmıştı. Ve anımsayın, Netanyahu 26 Kasım'da o anlaşmayı kabul ettiği konuşmasında Esad'a hedef almıştı. Demişti ki Esad Lübnan'a destek konusunda ateşle oynuyor. Evet, yani İsrail Esad'ı hedef alıyor. Ertesi gün diğer cihatçı gruplarda İsrail'i sevindirircesine Esad'a karşı harekete geçmiş oluyorlar. Bakınız, diğer yandan işin enteresan bir tarafı, yani bu İsrail cihatçı gruplar ortaklığını anlamak bakımından söyleyelim. Bu gruplar şu anda ne yapıyor? İşte Hama Halep hattını ele geçirmeye çalışıyor. Anımsayın, aylardır İsrail Hama Halep hattını düzenli olarak havadan vuruyor. Sonuç ne mi olmuş oluyor? Yani İsrail havadan vurdu, şimdi karadan bu cihatçı gruplar ilerlemeye başlamış oluyor. İsrail cihatçı gruplar ortaklığı böyle. Ve tabii hatırlayacaksınız yine yakın zamanda bugün işte Halep'e saldıran o cihatçı gruplar İdlib'de ne yapmışlardı? İsrail İran'a füze saldırısı düzenlediğinde bunu sevinçle kutlamışlardı. Hatta utanmadan halka tatlı dağıtmışlardı.
Açık ki İsrail ile bu cihatçı terör grupları Suriye'ye saldırıda açık ortaktır. O nedenle de durum o kadar çıplak ki İsrail Dışişleri Bakanı bugün bir açıklama yapıp Suriye'de taraf tutmuyoruz dedi. Böylesi saçma sapan bir açıklamayla da aslında durumlarını iyice ortaya koymuş oldular. Her neyse, tablo aslında doğru bakanlar açısından çok net. Amerika, İsrail bu cihatçı terör grupları ile yine Amerika'nın himayesinde devletleşmeye çalışan PYD aslında nesnel olarak hepsi bir cephede. Diğer tarafta kimler var? Suriye var, Rusya var, İran var. Türkiye maaşını ödediği Suriye Milli Ordusu'nun HTŞ ile birlikte Halep'e saldırması nedeniyle bu saflaşmada dahlim yok dese bile nesnel olarak Amerika, İsrail'in yanında yer almış oluyor ne yazık ki. Gelelim Ankara'nın stratejisine. Yani Ankara niye bu cepheleşmede böyle bir konumlanış içerisinde? Ankara'nın stratejisi şu. Bakınız, İsrail'in Lübnan'a saldırısı Hizbullah'ın Suriye'deki güçlerini oraya kaydırmasına, Lübnan'a kaydırmasına neden oldu. Hizbullah Halep'in kuzeyinde zaten konuşlanmıştı. Bu cihatçı gruplara karşı Hizbullah Lübnan'a çekilince bu silahlı grupların da, cihatçı terör gruplarının da hareket alanı artmış oldu. Diğer yandan İsrail bir yandan da Suriye'deki İran destekli grupları vuruyordu. Dolayısıyla bu şekilde de Şam'ın müttefiklerini zayıflatmış oldu. Diğer yandan Ankara, anımsayın Milli Savunma Bakanı Güler'in ve Dışişleri Bakanı HakanFidan'ın açıklamalarını, ki daha önce bunları konuşmuştuk. Trump'ın Amerikan askerliğini Suriye'den çekeceğini öngörüyorlar. Dolayısıyla Ankara Suriye'de bir boşluk oluşacağını ve bu boşluğu doldurabileceğini hesaplıyor. İşte Ankara'nın stratejisi bu. Gelelim bu stratejinin sonucuna. Bakınız, bu strateji daha önce işte Emevi Camisi'nde namaz kılma diye formüle ettikleri, hayal ettikleri o stratejiden, o dönemden aslında hiçbir ders almadıklarını da ortaya koyuyor. Halbuki 13 yılın en önemli iki büyük gerçeği var. Onlar da şunlar. Bir, Suriye'nin bütünlüğü Türkiye'nin bütünlüğünün teminatıdır. İki, Ankara ile Şam'ın anlaşması terör ve sığınmacı sorunu başta olmak üzere tüm sorunların çözümünün anahtarıdır. Ankara'nın yeniden Suriye'de ikinci kez aynı hayale kapılıp bir strateji gerçekleştirebileceğini sanması Türkiye'yi yeniden sıkıntılı bir duruma sokacaktır. Ne yazık ki Ankara şu anda o rotada görünüyor. Bakalım Astana ortakları bu noktada Ankara'yla temaslarında olumlu bir sonuç alacaklar mı? Yoksa AKP hükümeti yeni dönem, Trump dönemi deyip Batı'ya daha çok yanaşan bir bölgesel strateji mi izleyecek? Bütün bunları görüşeceğiz, konuşacağız, tartışacağız. Siz de yorumlarda bunları, bu konudaki beklentinizi, öngörünüzü yazarsanız birlikte fikir teatisi yapmış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.